Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Peru'da yemek fuarına geldik arkadaşlar. Burada Peru'nun bütün bölgelerinde yapılmış yemek fuarları var arkadaşlar. Şimdi onları hepsini tatmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, güzel bir yer arkadaşlar. Burada bütün Peru'ya ait e, şehirlerin, bölgelerin yemekleri, ürünleri var arkadaşlar. Bugün onları inceleyeceğiz, bakacağız. Hepsini yemeği deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim arkadaşlar.
¿Qué sacamos? Para la alegría del niño.
Evet arkadaşlar.
No vamos a distorsionar al niño.
Şimdi böyle hediyelik eşyaların satıldığı bir yere geldik.
Ya, un minuto. Y el piso que noche, el delivery, el delivery.
Ah, la- esta es la Semana Santa Ayacuchana.
Gayet güzel ve el yapımı hepsi ürünler arkadaşlar.
Hay, hay tres, tres escenas: Domingo de Ramos, eh, miércoles de Encuentro y Pascua de
Señor producción, creo que van a hacer un poquito más porque ya han echado.
Gerçekten
Resurrección.
Ya está, un poquito más, un poquito más.
güzel yapılmış işler.
Medio segundo más.
Ah, qué bien.
Son religiosos.
Este mono hacer?
Señor,
Oh, qué bien. <laughs> Mucho difícil.
Ajá.
Evet arkadaşlar, burada el yapımı. Gayet güzel.
Excelente. Consejo del gran chef, del milkshake. Chef Muy bien.
cincuenta.
Más leche y más aceite.
beş yüz soles istiyorlar arkadaşlar.
¿Cuál?
Muy bien, buen comentario.
Todito, eh, la caja es de tres pisos, siete mil soles.
Ha, mi, bir,
Sí.
¡Sube la música, por favor!
bin lira.
¡Sube la música!
Gayet güzel. Evet arkadaşlar, burada da değişik yapımı. Hola, buenos días. Güzel. Kuşların oldu. El yapımı ürünler var. Gayet güzel.
Ay,
Qué bien.
Me ganaron, hermano. No puedo ya.
¿Este cuántos?
Me ganó, me ganó el
Eso está diez soles.
Sí, este cuántos? diez soles.
Ajá.
Sí, qué bien.
No tengo que disimular.
Están chicos, está cinco. Con las niñas.
Ah, cinco. ¿Está todo igualmente?
Segundos, treinta segundos.
Cinco, diez, así va.
Ah, sí, ok.
Semilla.
Ah.
Eso se ve diez y el de la está cinco.
Ah, ok.
Ajá.
Qué bien.
Yo creo que la jurado es una señora, señor, porque sabe un montón, me parece la señora.
Mira que después comprar.
Mira ese jurado.
Hola. Está todo bien.
Pulseritas, collares,
Sí.
Ya se cansó, creo, ¿ah?
aretes.
Todo mano, mano hacer?
Sí.
¿Cuánto pesa la piedra, mi querido amigo?
Ah, qué bien.
Pulseritas, llaveritos también tengo.
Ah.
Yo recomendaría de arete.
Wow.
Sí, está bonita.
Atrapasueños.
Sí.
diez, nueve,
Ok.
Sí, así también.
ocho, siete, seis, cinco, cuatro, tres, dos, uno.
Sí. Ok, muchas gracias, Nelly. Este después compro. Sí, está bien. Oh.
Suficiente.
Evet arkadaşlar.
Stop. Stop.
Burada da yemeklerin olduğu güzel bir alan var arkadaşlar. Yine sırasına bakalım. Neler yiyebileceğimiz. Bu Lezzeti hariç
Vamos a estar con quién?
şeyleri yiyebiliriz arkadaşlar.
Vamos a estar con Felipe, si no me equivoco. Mire por acá, Felipe.
Hola, buen día.
De la oficial Palmas.
Es, ah, esta pescado.
Y ayer
Chicharrón de pescado y ceviche de pescado.
Ceviche.
Sí, su nombre del pescado es la trucha.
Ah, trucha.
Ah, es como el salmón, pero de la sierra. Ah, nosotros le llamamos salmón andino.
Ah, ok. Pero esta ceviche no arroz?
El ceviche no, no lleva arroz. Lleva, ah, lleva camote, ensalada, choclo.
Ah, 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 ok. Arkadaşlar bunlar bu ceviche buranın en meşhur yemeği zaten bu arkadaşlar.
Esta es de la región de Puno. En cada stand hay el mejor de ese, digamos, de, de Puno, de Arequipa, el mejor de cada ese lugar.
Bu da değişik bir yemek arkadaşlar. Balıkla yapılmış patates, mısır var.
Ah, los que más resaltan.
Bu da trucha. Balıkların olduğu güzel bir yer. Ok, gracias man.
Pide agua, ayuda, la ambulancia está al costado.
Hola, buen día.
Buenas.
Ah, está ají. Ají.
Ají, los tres tipos de ají.
Ah, hay mucha.
Páprica, pic, mirasol.
Ah, ay. No, ají no gusta. <laughs> Eh, muchas gracias.
Ya, ya.
Ella estaba durmiendo en su departamento, su hijo la despertó y dijo, mamá,
Evet arkadaşlar burada da.
¿Arequipa?
Ah, sí, que... Hola, buenos días, ¿cómo estás? Ah, qué bien.
Rocoto relleno con pastel de papa.
Ah, pues sí.
Potato, uh,
¿Este cuántos? ¿Cuántos precio?
veinte soles.
veinte.
Ah, veinte. Ok, esta comida.
¿Quieres?
Sí, sí, una. Sí, sí.
¿Ahorita?
No problema, una, una mirarte.
Ok, ya.
Oye, pero es picante, es picante, ¿no?
Ah, ah, ¿está ají?
Espera, sí, sí. Espera, espera.
Ah, ya.
¿Este mucho ají?
Sí, es delicioso, pero es picante.
Al otro.
Ah, ¿este solo no?
Alito, alito. Este no. Este sí, este no.
Ok, este tu comida?
Balancea.
Tu comida?
No, a mí me encanta. ¿Está muy picante?
No, no está mucho, ¿no? No, no es mucho.
El relleno no, pero la parte de afuera a la hora de comer el rocoto sí pica.
El rocoto en sí, pues.
Qué riquísimo.
Ah, esta no, esta roco malo.
Papa. Pero sí que este paso de papa, ¿no?
Está bien.
¿Quieres esto de acá, no?
Sí, está bien, pero este.
Ya, ok.
Pero no sale solo.
No, claro, sale el plato.
Va, sale, claro, ya le van a compartir, ¿no?
Sí. Deneyelim arkadaşlar şimdi.
¿Con efectivo, tarjeta?
E, e, sí.
Eh, tarjeta.
Por favor, por aquí.
Sí, ok.
Gracias.
Y la de allá también está bien sabrosa, balanceada. Sabe un poquito más a queso, creo que está un sabor más ¿ya?
Evet arkadaşlar.
Objetivamente, objetivamente, no me mate aquí el público, ¿eh? Pero de verdad, creo que la mejor salsa cebada es la del centro.
Hola, buenos días. Evet arkadaşlar burada da tatlı gibi bir şey.
Güzel yapılmış. Çok değişik tatlı.
Cuidado.
Şimdi diğer yerlere bakalım arkadaşlar. Güzel yapılmış bir yer. Burada standlar var. Sıcak soğuk. Evet. Muchas gracias, buen día. Evet arkadaşlar. Şimdi oturup bunu yiyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir alalım. Patatesle yapılmış lazanya gibi bir şey arkadaşlar. İçinde kaşar var. Bakalım şimdi. Oo, tadı güzel arkadaşlar. Patatesi lazanya gibi yapılmış güzel bir yemek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk yemeğimizi yedik. Bugün özellikle kahvaltı yapmadık ki daha çok yiyelim diye. Şimdi arkadaşlar burada da şöyle eti adamlar pişiriyor. Tabii bu sefer domuz eti olduğu için bunun tadına bakıyoruz. Kuzu şiş çevirir gibi çeviriyorlar burada arkadaşlar. Burada da satıyorlar. Evet, şöyle satıyorlar arkadaşlar. Güzel. Değişik. Bize göre değil ama arkadaşlar. Şimdi başka yere bakalım arkadaşlar. Yiyebileceğimiz başka bir şey varsa. Hola, buen día. Değişik.
Una colita, por favor.
Göre değil arkadaşlar. Çok değişik yemek.
Pasan por el lado derecho.
Ya burada da yine domuz. Hola, buen día.
Bien. Colita, no se, no se,
Şöyle değişik bir domuz eti var arkadaşlar.
no se presionen porque algunos han comido bastante.
Burada da
No se aprieten, por favor.
böyle değişik güzel bir yer arkadaşlar.
Ahí está la comparsa.
Evet arkadaşlar, burada da böyle bir değişik etkinlik var. Bunların değişik dans müzikleri var arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok değişik. Çok değişik arkadaşlar. Çok değişik.
Böyle değişik etkinlik arkadaşlar.
Y la gente ha hecho tres colas, no sé por qué tres colas, increíble.
Peru'ya ait yörenin yöresel kıyafetleri değişik, güzel.
Muy bien. La primera cola paga su comida, la segunda paga el doble y la tercera es gratis.
Burada da değişik bir yemek yapıyorlar arkadaşlar.
Muy bien.
Şimdi buna bakalım bir de.
Wow. Está el gran Javiercito, ¿no?
Tabii onu bilemiyoruz. Burada çok insan var.
Con mucha delicadeza, eso, qué elegante.
Şimdi diğer bir başka yere bakalım arkadaşlar. Burası bayağı büyük olduğu için
Señora, perdón, el chinito, más respeto, el señor chinito.
ha, burada da dondurma falan yapıyorlar arkadaşlar.
Por favor, más respeto, yo tengo cuarenta y nueve años. Y no puedo estar haciendo tantas cosas.
Alkollü içecek de var arkadaşlar. Çaylar var.
Andreita, por favor. Todo para que vean, todo para que vean que viajen acá, ¿no?
Ha.
Andreita, Andreita.
O da ben de Ben de ¿Qué es?
Felipe, y una consulta. Eh, y vemos que Andrea ese plato lo enseña, pues, ¿no?
Bebidas hechas a base de plantas medicinales. En este caso tenemos emolientes, kombucha, infusiones y bubble tea.
Para que lo puedan hacer, ¿no? Porque tiene que haber ahí alguien que esté mirando constantemente que todo esté igual.
Cualquiera de nuestras bebidas puede ser fría o caliente y tenemos bebidas específicas para el sistema inmunológico,
Ah, frío caliente.
Mañana nos pasó tres, tres platos de tres recetas.
relajantes para el sistema digestivo, para el sistema respiratorio.
Tuvimos una reunión
Todas, como le digo, son endulzadas con miel y pueden venir frías o calientes.
donde ella vio
Cualquiera
Ah,
cómo se iba a comportar
está quien quisiera.
ok.
cada uno de estos platos hacia los aviones y tomó la decisión de
Cualquiera está quisiera.
Bien.
ir por este plato que, que nos parece también el, el más potente, digamos, de toda la...
Sí, o sıcak soğuk içecek yapılabiliyor arkadaşlar.
Mira, soltera, casada, divorciada.
Burası da değişik güzel bir yer.
Es complicado porque para dedicarte a la cocina en realidad tienes que dejar muchas cosas de lado.
Ok, gracias. ¿Quiere?
La vida social.
Son refrescantes, puede salir fría o caliente. Tenemos eh, con frutas.
Frío.
No, no, tienes que...
Muy bueno.
Sí, ok, frío, uno frío comida.
Sí, ya de por sí la cocina es estrés y presión, y llegar a casa y encontrar
Frío, sí. Este caliente problema.
¿Es caliente o frío?
Puede ser frío o caliente, cualquiera de los dos.
Sí, frío bien.
Yo le recomiendo que pruebe el Costa, que es un arándano.
Andreita, ¿y ahora dónde vives?
Ha, burada da dondurma falan yapıyorlar.
No, por temas de trabajo, eh, ya vivo en Miraflores,
¿Quieres? Mira, arándanos, maracuyá, flor de Jamaica.
Arándanos.
más cerca del trabajo, para poder estar las veinticuatro horas.
Sí, sí, arándanos.
Trabajé en Puno,
Bir tane yaban mersini içecek içiyorum arkadaşlar.
Pero sí, yo vivía en San Juan de Lurigancho y tenía que movilizarme hasta la escuela, seis horas de viaje, y
Burası bayağı sıcak olduğu için serinlemeye ihtiyacımız var. Ha, burada genelde içeceklerin yapıldığı yer arkadaşlar. Şurada da
sí, claro, sí, lo que te motiva todos los días a despertarte a las cuatro y media de la mañana o cuatro de la mañana,
dans gösterisi var. Şimdi oraya da bakarız arkadaşlar.
pero se pierde todo.
Öyle
Sí, sí. Y la determinación te hace bastante para que uno sea ese excelente en el trabajo, ¿no?
güzel yapılmış bir yer arkadaşlar.
Es lo que te motiva.
Evet. Şimdi e, çiçeği var. Burada da manzara marakuja. Evet arkadaşlar, burada da değişik değişik içeceklerin yapıldığı yer.
En lo que hagas, sí.
Güzel.
Hola, buen día. Buen día. Este miel cuánto?
La miel, cuarenta soles el kilo.
Miel sí. ¿cuarenta?
El kilo.
Ah.
Sí. Es miel multifloral. Puedes cogerla.
Este, eh, ¿dónde eres?
De Pozuzo.
Pozuzo.
Así es, de la selva central.
Evet. Ok, gracias. Burada kahve çeşitleri var arkadaşlar. Güzel alkollü içecekler falan yapıyorlar arkadaşlar. Değişik içecekler yapılıyor arkadaşlar.
Ya mira.
Ha, burada da kurabiye falan tarzı şeyler var arkadaşlar. Farklı kurabiye çeşitleri var. Burada çikolata falan var. Burada da yine güzel dans yapıyorlar arkadaşlar. Değişik. Güzel. İlginç. Güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu da yaban mersini içecek. Şimdi tadı değişik arkadaşlar. Ama güzel yani. Beğendim. Şimdi diğer şeylere bakalım arkadaşlar. Burada yine böyle dans gösterileri falan var. Güzel. Gayet güzel dans ediyorlar. Ay, gracias. Buraya ait güzel bir dans, dans gösterisi var. Şimdi buradan çıkalım. Başka yerlere bakalım. Güzel. Adamlar güzel dans ediyorlar arkadaşlar. Gayet güzel yani. Değişik dans, dans Ha, burada değişik bir yemek standı var arkadaşlar. Hola, buenos días, ¿cómo estás?
Guatia surcana, tienes que probarla.
Carne?
Carne.
No cerdo, ¿eh?
Carne. Carne malaya.
Ah, bien.
Tócate la mano.
Oh, gracias.
Claro, carne malaya, doce horas de maceración, doce horas.
¿Cuánto? Doce.
Dos, maceración, pila hierba.
Ah, todo, todo doce.
Proceso de cocción, tres horas y media y sale esta maravilla.
Ah, ok. Ah, Türk işi realmente.
Pan, listo.
Sí, mura.
Listo, disfrútelo.
Gracias.
Gracias a ustedes.
Ha. Hola, buen día. Ha. Burada da kuru fasulye ve pilav et. Carne. Ese carne?
Cabrito.
Ha, evet.
Cámara.
Ee, güzel, değişik bir yemek yapılmış arkadaşlar. Hola, buen día.
Me falta, me falta el almuerzo del miércoles.
Hola.
Yo creo que puede ser esto. Vamos a ver, espérate. Una vueltita.
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás?
¿Este cerdo?
Sí, son costillas de cerdo bañadas en miel de murciélago.
Ay, yo, yo no comida.
Oh, este tiene gallina.
Yo, yo esto me gusta.
Oh.
Gallina. Buen gallina.
¿Ha gallina? Ah, ok.
No, esto, esto es muy rico, Juanes, ¿no?
Sí.
Muy rico.
Sí, sí. Ok, gracias. Ha, burada da domates tarzı bir şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Şerefli. Ve bu da yine domatesli güzel bir yemek. O da ben diyor. Evet, burada da yine ilginç bir değişik bir yemek yapıyorlar. Hola, buen día.
Ah,
¿Este es carne?
Ese es, la, ese es el pepián con cabrito.
Ha, carne.
Carne, sí.
Ah,
Este es pepián con gallina. Este es el chándar.
cerdo. <laughs> Ah, no comida.
Chándar. Y esta es la sopa bióloga.
Oh, qué bien. ¿Este arroz?
Sí, arroz.
Ah,
Prueba.
gracias.
no es el pescado, entonces.
Este pepián de arroz.
Pepián de arroz.
Oh.
¿Ves?
Salça ve kendine yapılmış. Kıvamlı güzel yemek arkadaşlar.
Ahí mismo, que te va a quemar, ¿eh?
Ok, gracias. Muchas gracias.
Ya, gracias.
Güzel. Hola, buen día.
Buenas tardes, cevichito de Ceviche de pescadito.
¿Este ceviche?
No, esa es la muestra.
Ah.
El original está en esa estación.
Esa es la muestra, acá está.
Ah, ceviche. Ah, ok.
El arte.
<laughs> ¿Este cerdo? ¿Cerdo?
No, pato.
No.
Pato, ah. Qué bien. ¿Este cuánto?
veinte y veinte.
Veinte, ok. Ok, después comer. Ok, bueno, gracias, Wendy.
Ok.
Evet arkadaşlar. Burası da böyleydi. Burada da değişik.
Esta está hecha a base de plátanos, base de este, un relleno de una salsa criolla, cecina, chorizo y salteado.
Ha, zanahoria ve havuçla kızartması, muzla falan değişik bir şeyler yapmışlar böyle. Bunlarla güzel şeyler yapmışlar arkadaşlar. Hola burası.
¿Cómo estás? Buenas tardes.
Qué bien.
¿Qué tal?
<laughs>
Tienes acá jalea de cecina y canastitas amazónicas.
Ah.
Cerdo, ¿no?
Este.
¿Cómo? Cerdo. Sí, es el cerdo ahumado.
Ah, cerdo. Ah.
Ajá.
No, havuç cerdomuş arkadaşlar.
Que no puede comer.
Sí, yo no comida. <laughs> Gracias, man. Evet arkadaşlar, şimdi de burada da değişik tuzların, baharatların olduğu organik bir yer var arkadaşlar. Güzel. Burada yine baharatların olduğu güzel bir yer var. Şimdi şu arka tarafa gidelim arkadaşlar. Bir de oraya bakalım. Yemek yemek kültürü bunların da geniş bayağı arkadaşlar. Baharatlı baharatlı güzel şeyler seviyorlar. Hemen hemen. Hola, buenos días.
Buenos días, tenemos tortitas de choclo, arroz con pato.
Ah. Choclo. Pato. No cerdo.
¿Ah?
No cerdo ya.
No, es pato.
Ok, ah, pato.
Chinguirito, que es pescado seco, y tortilla de raya, que es seco salado.
Sí. Ok, bien.
veinte soles cualquiera de los platos.
Todo veinte soles.
Así es.
Sí, ok, bien. Hepsi yirmi solesmiş arkadaşlar.
Chinguirito, es un ceviche de pescado seco.
Şu gördükleriniz yirmi solesmiş. Gracias. Gayet güzelmiş. Hola, buenos días.
Amor, pulpo.
Ah. ¿Está ají?
No, no pica.
No.
Es sabor. Y este es eh, pulpo con almejas.
¿Cuántos? ¿Cuánto?
veinte soles, cualquiera de los dos.
¿Viste? Ok. Ok. Esta comida.
Ajá.
Después. Sí. Ok, gracias. Sí, bu da chancho.
Chancho.
Değişik güzel bir yemek arkadaşlar. Şimdi buraya bakın. Ha. Hola, buenos días. Ha, domuz eti, patates
¿De qué es? Hola, ¿este es el mix de chorizos?
Ha, sí.
Aquí está la salsa de chanchito, ¿no?
Bunlar domuz eti arkadaşlar.
Chanchito, ¿no? Sí, claro, cerdo y res.
Ha, no comida. <laughs> Gracias. Ha, burada da. Hola, buenos días. Ha, şöyle güzel yapılmış bir şey.
Lo voy a enviar por tu WhatsApp.
¿Cómo estás? ¿Este cuántos? ¿Qué?
veinte soles, piqueo amazónico.
Eh, ah, amazónico.
Guane, cecina, calabresa.
Pollo? Este pollo no, cerdo.
No, cerdo.
Ah, bu da.
Este es res, cerdo,
Y el pollo.
Ah, yo no comí.
Este de acá es este carne.
<laughs> Cerdo.
Este es carne, cerdo y pollo.
Ah, sí, sí.
Carne, amor, este de acá, pero este es cerdo. Cuídate.
Ok, gracias.
Ya, gracias.
Ha, burada da peynirlerin bulunduğu güzel
Gracias, señorito.
tezgah.
Mami, Cajamarca.
Ha, domuz eti falan var arkadaşlar burada.
¿Qué?
Şimdi
Sopa seca, pañal con costillar de cordero.
Hola, buenos días. Evet arkadaşlar, burada da değişik. Evet. Este qué? Hola, buenos días.
Tenemos chaufa, chaufa, chorizo, con chorizo, cecina.
¿Qué? Ha, chaufa. Ah, ama ha, okey.
También inchicapi de gallina de chacra. Tierra Colorada.
Burası da Amazon yöresi, yani buranın Amazon bölgesinin yöresine ait yemek tezgahı arkadaşlar. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, şimdi böyle karnenin bulunduğu, ekmeklerin bulunduğu, salçalı bir suyu var, yaprak sarması, muzun bulunduğu güzel bir yemek aldık arkadaşlar. Tabağı yirmi soles arkadaşlar. Güzel bir yemek.
Está haciendo un video con, con lo que está viendo.
Şimdi şunun tadına bakalım. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar videoyu. Yani ga- gayet güzel pişmiş yemek arkadaşlar. Buraya yani Türkiye Türkiye'ye benzer bir tadı var, güzel arkadaşlar. Ekmekle birlikte yeniliyor. Gayet güzel yani arkadaşlar. Beğendim. Muzun, muzdan da yiyelim. Böyle değişik bir şey de var. Hmm, patates. Patates ve muzun bir muz var arkadaşlar, güzel. Şöyle muz var arkadaşlar. Şimdi bunu yiyelim. Daha sonra diğer yemeklere devam ederiz arkadaşlar.
Tövbeler olsun ya Rabbi.
Maşallah maşallah. Bu ne öyle böyle öksüz doyuran gibi?
Vallahi öyle. Yedi düveni yeter la bu.
Tövbeler olsun tövbe. Düşman götüne. Düşman götüne.
Evet arkadaşlar, şimdi de e, şöyle çevici, buranın
También está acá en Lima.
Boris.
en meşhur yemeği çeviciyi aldık arkadaşlar.
No, es más, Boris acaba de cerrar su restaurante en Chiclayo y va a reabrir, pero en el centro de la ciudad, porque el, el restaurante en Chiclayo era a las afueras, en una casa de campo grandota, así era hermoso, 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 hermoso.
E, soğan, çiğ balık, patates, mısır. Bu da değişik bir patates gibi bir şey. Böyle güzel. Şu da e, kızarmış patates, et var arkadaşlar, bezelye et.
Pero lo cerró, lo vendió y ahora este, lo va a abrir en el centro de la ciudad.
Şimdi bunların tadına bir bakalım arkadaşlar nasıl.
Pero e- e- ellos hacen Ese ha sido uno de mis restaurantes favoritos de Chiclayo.
Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi
Y hace poco él llegó a mi consultorio a hacerse procedimientos dentales y ahí se volvió mi pata.
şöyle patatesin tadına bakalım arkadaşlar. Evet.
Y él me dijo que iba a estar acá, por eso hemos venido acá en sí.
Güzel. Patates güzel de güzel yapmışlar. Beğendim ben arkadaşlar. Peru'nun yemekleri de güzelmiş arkadaşlar.
Pero sabes que con el cabrito tienes que tener un montón de cuidado porque normalmente, o sea, es bien fácil que la carne quede fea.
Biraz ön yargılı yaklaşım. Yani çok beğenmeyeceğimi düşündüm ama çoğu yemeği güzel yani arkadaşlar. Türkiye'ye biraz benziyor gibi arkadaşlar. Fasulye, pilav, et haşlaması gibi de var arkadaşlar.
Tienes que limpiar bien el cabrito todo. Y ellos les ha quedado increíble.
Ama genel olarak yemekleri güzel arkadaşlar.
Aparte el cabrito de Chiclayo es.
Sevdim. Şimdi başka standlara bakalım, yemeklere bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de şöyle bir yemek aldık. Yani pirinç pilavı, şu karne eti, yine patates, soğan oldu. Şu da mısır gibi bir şeyin olduğu bir yemek arkadaşlar. Bunun tamamı yirmi solesi arkadaşlar. Yani bütün yemekler anladığım kadarıyla yirmi solesi arkadaşlar. Şimdi bir tadına bakalım nasılmış. Yani Türkiye'deki gibi bu e, salçalı bulgur pilavına benziyor ama çok farklı bir şey. Pirinç, dövülmüş pirinç gibi arkadaşlar. Şöyle güzel bir yemek arkadaşlar. Yani Türkiye'den çok farklı arkadaşlar. Şu koca tabak yirmi solese yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. E, etin olduğu, pirincin olduğu güzel, lezzet doyurucu bir yemek arkadaşlar. yirmi solesi hiçbir şey yani. Bütün standlarda da aynı yani arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle koca bir etin bulunduğu şöyle koca bir tabak yirmi soles arkadaşlar, hiçbir şey yani. Türkiye'de bunu bu fiyata yiyemezsiniz. Zor yani arkadaşlar. Gayet lezzetli ve güzel yapılmış bir yemek arkadaşlar. Peru'ya ait. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu, bu videodan bu kadardı. Peru'nun güzel yemeklerini tattık arkadaşlar. Güzel bir etkinlik oldu arkadaşlar. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın.